Evet arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalımıza. Bugünkü oyunumuzda Traffic Racer hileli indireceğiz arkadaşlar. İstediğiniz oyunları yorumlarda belirtin, hile, hilesini size indireyim. Arkadaşlar Google'den indiriyoruz. Google'den gördüğünüz gibi ben denedim az önce Traffic Racer arkadaşlar hileli ve A P K ve indire basıp da indirelim. Arkadaşlar bize dikkatli bakarsanız size güzel indirirsiniz. Dikkatli bakalım, bu birincisine basıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Den Golf var, haftanın oyunları. Bunlar hileli indir, indirebilirsiniz. Arkadaşlar aşağı iniyoruz. Aha bizim oyunumuz. Görüyorsunuz. Çarpıya basalım. Arkadaşlar buna basacağız. Traffic Racer üç ve üç nokta A P K indir. Bastığımız zaman para hilesi. altı saniye boyunca beklemeliyiz. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar oyunu indir. Arkadaşlar benim telefonum J yedi Prime olduğu için cihaz uygun yazıyor. Devam et. Arkadaşlar bakın telefon numarası istiyor. Tabii ki de telefon numaranızı yazmayacaksınız. Buradaki çarpıya basın. Arkadaşlar bu var. Bu beyazına asla basmayacaksınız. Çarpı ama buna basın. Bu mavi. Aha bastım. Arkadaşlar tike, tike basalım. Sonra buna, bu maviye basacağız. Arkadaşlar oyunumuz şimdi yükleniyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dosya indiriliyor. elli sekiz virgül yetmiş iki megabayt. İyiymiş. Olsun arkadaşlar, sizin için indir, indireceğim. on bir. Arkadaşlar bize abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin hangi oyunları istiyorsanız o oyunları size yükleriz. Hileli. Hileli isterseniz. Arkadaşlar videoyu donduracağım. Sonra şey yaparız. Ve evet arkadaşlar hoş geldiniz. Kısa bir süreden sonra geldik arkadaşlar. elli altı megabayt. Arkadaşlar Traffic Racer'da A P K in, indir, indirmişiz. elli altı, seksen megabayt, seksen beş, elli yedi. Son azıcık kaldı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar oyunu deneyeceğiz. Bize abone olmayı, like atmayı, yorum etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu oyunu indir. Bu yukarıda da bana uyarı veriyor. on bir virgül sıfır bir G B kullanılıyor. İnşallah hilemiz aktif olacak. Arkadaşlar basıyoruz. Ayarlardan bilinmeyen kaynakları görüyorsunuz. Sizler için dev devrettim. Yükleniyor.
Arkadaşlar hileli oyun, hangi hileli oyun istiyorsanız bize söyleyin, biz indiriyoruz. Bu oyunları, bu oyunlar daha güzel. Trafik Racer kayıt devam ediyor. Kayıt durduruldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalımıza Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Serhat Ceylan yazıyoruz arkadaşlar. Hangi oyun isterseniz indirip oynuyoruz. Test ediyoruz. Oynuyor, oynanıyor mu, oynamıyor mu? Şimdi arkadaşlar sizin için harika tamamlandı. Arkadaşlar deneyelim. Aç'a bastım. Hile etkinleşti. Hile aktif edildi. Arkadaşlar güzel bir uf be. Passat. Vay be, arabalara bak. Serbest. Evet arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Oyun çok efsane. Arkadaşlar oyun efsane. Uzun lafın kısası. Oyun Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna da geldik. Traffic Racer efsane bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzda videomuza bakıp abone olalım arkadaşlar.